Ben Tekin'i sorgulayacağım. İçeri kimse girmeyecek. Sen ne yaptın Batuga? Ha? Sen ne yaptın? Neden yaptın?
Babamın Akkız'ı öldürmesine izin veremezdim.
Şimdi ikinizi de öldürecekler.
Yargılanacağız. Vakit kazandım Saltuk.
Yargılansanız ne olur? Ne kadar vakit kazandın? Şafağa kadar mı? Bu işin affı yok. Çocukken aklınla kurtulduğun yay kirişini şimdi ellerinle boynuna dolar, kendini boğdurtursun. Neden Tekin'im? Neden?
Kes! Bana bağırmayı kes Saltuk! Çocukken beni kurtaramadın diye. Sen kendine öfkelisin. Acısını benden çıkartma.
Haklısın Tekin'im. Haklısın. Ben seni öldürecekler diye korkarım.
Çekil.
Temur Tekin'im. Yasavul sorguda. Siz sonra.
Ölmek istemiyorsan çekil.
Acar Alt!
Babanı öldürmeye kalkan o pençe için canından mı geçersin?
Bunu bana şimdi mi sorarsın Temur? Ha? Aklımı öğrendiğin gün beni kandaşlıktan atmayaydın. O zaman oturup konuşurduk seninle. Eğer oturup konuşabileydik, o zaman öksüz kaldığım gün, yetim kalan kız için canımı seve seve bağışlayacağımı çok iyi bilirdin.
Ne der bu?
Alpagoan, Tılsım Hatun'u öldürdüğü gün Akkız'ın babasını da öldürdü. Akkız babasının öcü için pençe olmuş.
O kız babasının öcünü alırken senin hain ananın öcünü de alacaktı, öyle mi?
Benim anam da dedem de hain değil. Çin'le Vargı Bek bir olup dağa tuzak kurdular.
Kanıtın var mı?
Olmasa ne olacak Temur? Ha? Çin'e mi inanacaksın?
Sen bana on beş yıl yalan söyledin. Senin Çin'den ayıran ne?
Eğer beni Çin'le aynı kefeye koyarsan gayrı kandaş olmadığımız çok iyi olmuş.
Teginlerim. Teginlerim. Etmeyesiniz. Birazdan yargılama başlayacak. Etmeyin.
Savaş alanında bulunan pitik sahteymiş. Ama bunu ispat etmek için Toygar Ağa'nın tamgası gerekliymiş. Kurganı kazmaya gittikleri gün Kaya Tegin'le Vargıbek saldırmış. Onlar da kazamamışlar. Daha sonra bir gün tekrar kazmaya gittiklerinde kurgandan Çin yılanı çıkmış. Akkız'ı ısırmış. Tayzu'nun Batuga'yı kaçırdığı gece ise Batuga'nın odasının kapısının önünde Kırçiçek, Tayzu, Meyje'in ve Vargıbek'i birlikte görmüş.
Babama bunları anlatmalıyız. O Çinlilerin ölmesi gerek. Batuga'nın değil, senin değil.
Olmaz. Konuştuğumuz an Çin Yaman'la Sırman'ın canını alır. Hem Temur, sen de bir şey yapamazsın. Tutkun da ellerinde.
Delireceğim. Delireceğim. Bir şey yapmak lazım. Bir şey yapalım, böyle durmayalım.
Seni buradan kaçırmamız lazım Tegin'im. Akkız saraya nasıl girdi? Gizli geçitleri mi açtınız?
Açtık.
Sarayda gizli geçit mi var?
on beş yıl önce Alpagoan kapattırmıştı. Ama bizimkiler açmış. İyi ki de açmışlar. Seni oradan kaçıracağız Tegin'im.
Kaçmam.
Ne demek kaçmam?
Akkız zindanlarda kilitli. Oradan tünellere geçiş yok. Onu arkamda bırakıp hiçbir yere gitmem.
Tekin'im, Akkız senin için canından geçti zaten. Belli ki Cino'nun pençe olduğunu öğrendiği vakit onu senin ve candaşlarının canıyla tehdit etti. O da kurultayın önüne çıkıp pençe olduğunu itiraf etti.
Saltuk haklı. Kaçmazsan öleceksin Batuga. Akkız da canını boşuna feda etmiş olacak.
Benim kararım kesin. Ya birlikte yaşarız, ya birlikte ölürüz.
Batuga Tekin'im, kurultay toplanmıştır. Seni götürmemi beklerler. Kurban olayım kaç. Töre bu affetmez.
Olmaz. Hem Akkız'ı arkamda bırakıp bir yere gitmem. Hem de bu saraydan bir suçlu gibi kaçmam. Törenin bana bir adalet borcu var. Öder belki.
Ne borcu oğlum? Ne borcu anlamaz mısın? Anlamaz mısın Batuga, seni öldürecekler. Hana yalan söylemenin cezası ölümdür.
Ama han isterse bağışlar. Bilmem gerek Temur. Bilmem gerek. Çocukken boynuma yay kirişi dolayan Alpagu Han. Bugün de oğlunun canını alır mı? Yoksa beni affeder mi? Bilmem gerek. Hem görelim bakalım. Alpagu Han benim hanım mıymış? Babam mıymış? Yoksa düşmanım mıymış?
Ya düşmanınsa? O zaman ne yapacaksın?
O zaman ben de düşman olurum. İkimizden biri ölür.